Merhaba arkadaşlar. İkinci yazılı zamanı geldi. Evet, birinci dönem ikinci yazılı MEB kazanımlarına göre size özel hazırladığım soruları hep birlikte çözeceğiz ve sınavdan 100 alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Evet, birinci sorumuzda MEB'in örneğine göre bir düzenleme yaptık. Farklı bir soru sorduk tabii ki. Tarih yazmak, tarih yapmak kadar mühimdir. Yazan yapana sadık kalmazsa değişmeyen hakikat insanlığı şaşırtacak bir mahiyet alır. Mustafa Kemal Atatürk'ün 1931 yılında tarih bilimiyle ilgili yaptığı bu değerlendirmeye göre tarih yazımında nelere dikkat edilmesi gerekir? Açıklayınız. Açık uçlu bir sınav olacak biliyorsunuz ki. O yüzden ben size ayrıntılarını verdim ama siz birkaç cümle bile yazsanız bu sizin işinizi görecektir arkadaşlar. Cevabımıza baktığımızda burada Atatürk'ün bu sözünü 1931'de Türk Tarih Tetkik Cemiyeti'nin yani Türk Tarih Kurumu'nun açılışında yaptığı bir konuşma olduğunu biliyoruz. Tarih biliminin yazımında tarihçilerin özellikle şu kavramı kullanmanızı istiyorum. Objektif tarih yazıcılığı önemlidir. Objektif ve belgelere dayanarak, ispat ederek, tarihi kaynaklara sadık kalarak tarih bilimiyle ilgili bilgilerini vermesi gerekir. Aksi halde yani tarihi çarpıtmak toplumların da tabii ki yanlış yönlendirilmesine sebep olur. Atatürk'ün dediği gibi arkadaşlar, durum insanlığı şaşırtacak bir hal alabilir. Böyle bir soruyla karşılaşırsanız, bu cümleyle karşılaşırsanız objektif ve belgelere dayandırılarak ispatlı kullanılmasına, böyle bir tarih anlayışıyla yazılması gerektiğini mutlaka belirtin. Geldik o zaman ikinci sorumuza. Biliyorsunuz eski çağ uygarlıkları da yine ünitelerinizin içerisinde yer almakta ve özellikle Neolitik dönemle ilgili örnek sorular sorulmuş. Biz de bunun üzerinden devam ettik. Dedik ki Neolitik dönemde mağara ve kaya sığınaklarında yaşayan insanlar ovalara ve su kenarlarına inmişler. Toprağı işlemeye başlayan bölge insanı tarım arazilerinin yakınına ağaç dallarından ve kamışlardan kulübeler yapmışlar. Bu kulübeleri çamurla sıvamışlardır. Kulübelerin zamanla çoğalması ilk köylerin ortaya çıkmasına ortam hazırlamıştır. Köylerin etrafını hendek ve çitlerle çeviren insanlar fazlalık yiyecek ve içeceklerini muhafaza etmek için kilden küp, çanak ve çömlek yapmışlardır. Bu parçaya göre Neolitik dönemde insan yaşamıyla ilgili neler söylenebilir? Yorumlayınız, değerlendiriniz, açıklayınız olabilir. Gördüğünüz gibi insanların artık avcılık toplayıcılıktan üretici hayata geçtiği bir dönem Neolitik dönem.
Bu dönem aynı zamanda Cilalı Taş dönemi olarak da adlandırılan bir dönem arkadaşlar. Burada artı ürün elde etmiş olmaları paragrafta verdiği tahıllarını saklamış olduklarını ve depolamış olduklarını, bunun da doğal olarak arkadaşlar belki de ticaretin de önünü açtığını düşünebiliriz. Ateşi kontrol altına almış olmaları da demek ki almışlar ki çanak çömlekli ve çanak çömleksiz Neolitik dönem vardır. Böylece çanak çömleği, yani kilden yaptıkları topraktan çanak çömlekleri pişirebilmişler. Ateşi de kontrol altına aldıklarını buradan görüyoruz. Ayrıca olası bir saldırıya karşı bir yani hafif savaş öyle düşünelim. Olası saldırılara karşı köylerini korumak amacıyla da bakın hendekler kazmışlar. Yani savunma amaçlı faaliyetlerde bulunmuşlar. Savunmaya önem vermişler. Ayrıca tabii ki yerleşik hayat başlamış. Köyler var, üretici hayat var, tarım var. Zaten arkadaşlar eğer ki köy yaşamı varsa tarım üretimi kaçınılmazdır biliyorsunuz. Bu da yerleşik hayata geçmeyi zorunlu kılar. Avcı toplayıcı hayattan artık yerleşik hayata geçmişler. Avcılık toplayıcılıkta biliyorsunuz ne bulurlarsa onu yiyip içiyorlardı. Şimdi ürettiklerini tüketiyorlar. Evet, o zaman hızlıca geldik 3. sorumuza. Tarım devriminden mutlaka bir sorunuz gelecektir. Yine üniteniz dahilinde ve MEB'in de bununla ilgili soru örnekleri çok fazla. Bakalım 3. sorumuza. Tarım devrimi ya da Neolitik devrim insan topluluklarının ilk kez tarım yapmasıyla gerçekleşen ve toplumların sosyoekonomik yapılarında devrimsel dönüşümler yaratan süreçtir. Bu süreç insan topluluklarının avcılık toplayıcılıktan tarıma ve bir daha bırakmamak üzere yerleşik düzene geçişlerini temsil etmektedir. Bu bilgilere dayanılarak tarım devriminin insan yaşamına olan etkileri nelerdir? Açıklayınız diye sorduk. Tarım devrimi aslına bakarsanız aynı zamanda Neolitik döneme denk gelir arkadaşlar. Bu dönemde bakın insanlar yine Neolitik dönem tarım devrimi olarak da adlandırılan bir dönem. Tarım devrimi kavramını gördüğümüzde bu kısım aslında Neolitik dönem aklınıza gelecek. Avcılık toplayıcılıktan artık arkadaşlar aktif bir şekilde tarıma geçişin gerçekleştiğini görüyoruz. Bakın avcılık toplayıcılıktan tarıma geçişin oldukça isteksizce, daha doğrusu zorunluluktan olduğunu söylemek mümkündür dedim ben size. Yani aslında yaşam şartları insanları mecburen yerleşik hayata yönlendirmiş diye düşünebilirsiniz. Her şeyden önce tarım, avcılık ve toplayıcılığa göre daha fazla emek isteyen bir üretim tarzı. Ayrıca bereketli bir hasat içinde insanlar hala doğaya bağımlı oldukları için yağış tanrıların bir lütfudur ve tanrılar bunun karşılığında insanlardan bir şeyler beklerler. Bazı toplumlarda buna karşılık sırf yağmur duası gibi, hani var ya böyle yağmur duasına çıkanlar, bunun gibi aynı Tanrılara kurban geleneği de aslına bakarsanız böyle başlamış. Yani demişler ki yağ yağmur yağ demişler arkadaşlar. O zaman biz diyeceğiz ki insanlar doğaya bağımlı ama bununla birlikte mecburen yerleşik hayata geçmişler. Tarımla uğraşmak zorunda kalmışlar. Daha fazla beden gücü ve daha fazla zaman harcamışlar. Bununla birlikte doğaya bağımlı olmaları halen devam etmektedir diyeceğiz arkadaşlar. Geldik o zaman dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda biliyorsunuz ki yine bizim kazanımlarımızda Anadolu uygarlıkları, Mezopotamya uygarlıklarını birbirinden ayırt etmeniz gerekmekte. Anadolu uygarlıklarından birisi olan Friglerin sosyoekonomik ve hukuk yapısı hakkında bilgi veriniz diye sordum. Arkadaşlar Frigler Anadolu uygarlıklarından bir tanesi. İlk kralı Gordios biliyorsunuz ki ve en ünlü hükümdarları da şu bizim eşek kulaklı olan Midas. Çiftçilik ve hayvancılıkla uğraşıyorlar ve bununla beraber tarımı korumayı ve geliştirmeyi amaçlamışlar. Bu hukuk sistemine de yansımış. Bu yüzden hukuku korumak ama yani tarımı korumak amacıyla sert kanunlar yapmışlar. Bu kanunlar çok önemli. Mutlaka yazın eğer sınavda bu Friglerle karşılaşırsanız. Öküz kesmenin ve bir saban kırmanın bile cezasını ölüm olarak adlandırmışlar. Ayrıca arkadaşlar fibula adı verilen çengelli iğneler ilk kez yine Friglerde var. Önceden insanlar çıplak kalıyor, <laughs> bağlıyorlarmış kıyafetlerini falan. Dikiş mikiş yok daha. Kilitli iğne, o fibula adı verilen çengelli iğne gerçekten insanların daha rahat kıyafetlerini derli toplu giyebilmelerine sebep olmuş. Ayrıca edebiyatta da oldukça ileri gitmiş bir toplum. Fable adı verilen bu var ya, Bremen mızıkacıları mesela. Hayvanların konuşturularak edebiyata yansıması. Fablar ilk kez örnekleri yine Friglerde var arkadaşlar. Anadolu'daki bu daha önce uygulanmamış olan tümülüs mezar geleneği, yani kişinin eşyalarıyla birlikte gömülmesi uygulaması ilk kez Friglerde var arkadaşlar. Ve en büyük çok tanrılı inanca sahipler Frigler tabii ki ve en büyük tanrıları da şüphesiz ki Kibele'dir. Şu koca memeli ablamız, koca göbekli doğurganlığı çünkü simgeler. Kibele'nin heykelciklerini Anadolu'da gezmeye gittiğinizde birçok yerde satıldığını da görürsünüz zaten. Evet, öyleyse geldik bir sonraki sorumuza. Biraz ileri bir üniteden bir soru ama yine kazanımlar arasında var. İslamiyet öncesi Türk devletleri, ilk Türk devletleri hakkında bilgilerden aslında bu. Asya Hun Devleti'nde Metehan'ın yay çekebilen bütün kavimleri idaremde topladım sözüyle Türk siyasi hayatına yaptığı katkıyı açıklayınız diye sorduk. Bakın açık uçlu bir tık da zor denilebilecek bir soru. Arkadaşlar Metehan 26 kabileyi Türk, Moğol, Tunguz kabilelerini bir arada toplamış. Aynı zamanda ilk Türk siyasi birliğini sağlayan adam. Vatan kavramını ilk kez Metehan ortaya çıkartıyor. Bununla beraber devlet teşkilatında kurultay adı verilen meclisin oluşturulmasında ilk kez kut anlayışını, yani Hakan olmanın şartları, lider olunmaz, lider doğulur, gök tanrı tarafından kutsanmış olması, ikili teşkilat yönetimi yani kardeşiyle ülke yönetimini doğu ve batı olmak üzere ayırarak yönetmeyi, doğuda Hakan bulunuyor biliyorsunuz. İlk kez bu düzenlemeleri yapan hükümdar Metehan olmuş. Bundan sonraki ilk Türk devletleri de bu uygulamaları kullanmışlar ve devam ettirmişlerdir arkadaşlar. Evet, böylece 5 tane sorumuzu birden bitirmiş olduk arkadaşlar. Sizlerin de umarım faydasına olur. Tekrar görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, yorum yazmayı ve likelamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.